Ototerapi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkamda güzel bir test aracı var. Aracımız 2011 model Nissan Qashqai. Bu araç 2.0 dizel ve Platinum paket. Elimden geldiğince, dilimden döndüğünce bu aracın bütün detaylarını size anlatmaya çalışacağım. Dolu bir araba. Size sürüş dinamiklerinden, motorundan, yakıt tüketiminden, iç kalitesinden, sürüşünden, konforundan, her şeyinden bahsedeceğim. İnşallah güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Hadi incelemeye geçelim. Aracın motor özelliklerine baktığımızda ise 2.0 dizel, 150 beygir güç ve 320 Nm tork üretiyor. Aracın boş ağırlığı 1604 kilo ve bu verilerle sıfırdan 100'e hızlanması 11 saniye, maksimum sürat ise 188 km hız. Aracı önden incelemeye başlayacak olursak aracımızın farları mercekli LED far. Farımızın altında far yıkamalarımız bulunuyor Platinum paket olduğu için. Sis farlarımız aracımızın tamponuna entegre edilmiş. Ortada büyükçe Nissan yazılı bir panjurumuz bulunuyor. Su fıskiyelerimiz kaputun altında gayet güzel bir görüntü oluşturmuş. Kaputun üstündeki bu ortadan gelen iki çizgi ise, Nissan'a doğru gelen iki çizgi ise araca daha kaslı, daha dolu bir görüntü sağlamış. Yan tarafına doğru geçtiğimizde ise aracımızın jantları 18 inç çok kollu elmas kesim dediğimiz bir jant modelinde. Sinyalimiz hemen çamurluğumuzda yer alıyor. Aynamızda herhangi bir sinyal ve ışıklandırma bulunmuyor. Bu araç Platinum paket olduğu için anahtarsız giriş bulunuyor bu araçta. Fakat anahtarsız çalıştırmamız yok. Aracımızda tavan rayları bulunuyor. Cam yüzeylerimiz arkaya doğru daraldığı için biraz sportif bir görüntüye sahip olmuş bu araç. Sonradan takılma bir basamaklık koyulmuş. Bu da gayet güzel ve şık bir görüntü sağlamış araçta. Ön çamurluktan başlayıp arka stop hatta bagaj kapağına kadar gelen bir omuz çizgisi bulunuyor bu araçta. Aracın arkasına bakacak olursak çok büyük olmayan altı ovalce gelen bir arka camımız mevcut. Sileceğimiz tam ortasında yer alıyor. Silecek fıskiyemiz ise 3. stop lambası olan bagajın üstünde yer alan bu lambanın içine gizlenmiş. Gayet güzel bir görüntü oluşturmuş. Ortada bir Nissan yazımız, bagaj kapağımızın solunda Qashqai, sağında ise motorun ne olduğunu belirten DCİ yazımız bulunuyor. Aracımızın tamponunda park sensörümüz ve reflektörlerimiz yer alıyor. Bagajımızı bu Nissan altında yazan elektrikli düğmeden açıyoruz.
Platinum paket olduğu için orijinal geri görüş kameramız da geliyor bu araçta. Burada çok büyük olmasa da 410 litre idare eder büyüklükte bir bagaj kapasitesi bizi karşılıyor. İçinde aydınlatması ve sağında ve solunda eşyalarımızı koyabileceğimiz gözler yer alıyor. Normalde burada bir pandizot bulunuyor. Şu anda pandizotu çıkarttığımız için gösteremiyorum onu size. Bu şekilde bir plastik kaplamamız var ve bagajı buradaki koldan elimizi sokarak çekip açıyoruz. Gayet güzel, kullanışlı bir bagajı bulunuyor bu aracın. Hadi gelin aracın içine doğru geçelim. Arka kapı hissiyatından başlayacak olursak çok böyle dolu ve tok olmasa da bir kapı hissiyatımız var. Kapımızın iç yüzeyleri üst taraflar yumuşak bir plastik malzemeyle kaplanmış. Krom kapı kolumuz ve kolumuzu dayadığımız yerler deri. Bu araçta 4 cam otomatik fakat tam otomatik değil. 2 tane yarım litrelik sığacak şekilde kapı içi gözümüz bulunuyor. En altta ise bir adet hoparlörümüz yer alıyor. Aracımızın içi bu şekilde. 3 tane kafalığımız ve 3 tane kapı üstü tutamağımız bulunuyor. Aracın içine doğru geçtiğimiz zaman ise şöyle, benim boyum 1.80, ön koltuk bana göre ayarlı. Burada 1,5 parmaklık bir boşluk var. Yani arka tarafta uzun biri için burası tam sınırda. Ortaca bir büyüklükte bir şaft tüneli bulunuyor. Araç çünkü 4 çeker 2.0 dizel olduğu için. Kol dayamamızın arkasında herhangi bir havalandırma ve 12 volt girişi bulunmuyor. Baş mesafesine baktığımız zaman ise burada cam tavanın etkisiyle çok fazla bir yükseklik bulunmuyor. İki parmak kadar bir baş mesafesi bulunuyor. Şu anda kapalı gibi gözüküyor ama cam tavanın perdesini açtığınız zaman burası çok aydınlık oluyor. Arka taraftan ön tarafa bakış benim gözümden bu şekilde. Arka tarafta ön tarafa göre biraz yüksekte oturuyorsunuz. Hadi gelin aracın ön tarafına doğru geçelim. Ön kapı hissiyatına bakalım. Ön kapılar arka kapılara göre biraz daha ağır ve kaliteli hissettiriyor. Kapı üstü yüzeylerimiz yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Kapı açma kolumuz burada da krom. 4 camımız otomatik, sadece sürücü tarafı tek tuşla inip tek tuşla kalkıyor. Cam kilitleme düğmemiz de burada yer alıyor. Kolumuzu dayadığımız yerler deri kaplama. Kapı içi yüzeylerimiz 4-5 tane yarım litrelik suyun sığacağı büyüklükte. Araçta Bose ses sistemi de bulunuyor. Aracın içi böyle komple deri döşeme koltuklar bulunuyor. İçine doğru geçtiğimiz zaman ise sol taraftan başlayalım. Burada buğu çözücümüz, hemen altında ise havalandırma menfezimiz bulunuyor. Bunu sağa sola çevirip aşağı yukarı yaparsak açıp kapamasını sağlıyoruz. Aracımızda katlanır ayna bulunuyor. Bunu anahtarla yapamıyoruz. Sadece buradaki şartelden açıp kapatabiliyoruz. Sağ sol ayarlama düğmelerimiz. Altında ise ESP on off düğmemiz bulunuyor. Direksiyona doğru geldiğimiz zaman ise klasik görmeye alıştığımız 3 kollu deri kaplamalı fonksiyonel bir direksiyon bizi karşılıyor burada. Bu hemen hemen Nissan'ın bütün arabalarında bu sezondaki, yani bu modellerdeki hemen hemen bütün araçlarında görmemiz mümkün. Nissan 350Z'de bile buna benzer, hatta belki aynısı bile diyebileceğimiz bir direksiyon bulunuyor.
Göstergelerimiz yarı analog, yarı dijital bir göstergelerimiz yer alıyor. Gayet güzel, sade ve anlaşılır bir şekilde. Aracımızda anahtarsız giriş yok fakat burada anahtara benzeyen şöyle bastırıp çevirdiğimiz zaman kontağın açıldığı bir anahtarvari bir şey bulunuyor. Orta tarafa doğru geldiğimizde ise iki adet havalandırma menfezi burada bizi karşılıyor. Dörtlü flaşörümüz ortaya koyulmuş. Bir navigasyonlu multimedya ekranımız var. Bu orijinal mi değil mi bunu bilmiyorum. Fakat orijinal olduğunu söyleyenler de var. Orijinal olmadığını söyleyenler de var. Alta doğru geçtiğimizde ise çift bölgeli dijital bir klima bizi karşılıyor. <coughs> Altına doğru geldiğimizde 6 ileri tam otomatik bir şanzıman bizi karşılıyor. Arkaya doğru geçtiğimizde ise 2.0 olduğu için burada aracın sürüş modlarını, hatta 4 çeker mi 2 çeker mi onu ayarlayabildiğimiz bir joystick'imiz yer alıyor. Bunu 2 çeker olarak da kullanabiliriz. Otomatiğe da bırakabiliriz. Kapatabiliriz. Arka tarafta ise ön koltuklarımızda ısıtma var. Isıtma düğmelerimiz burada yer alıyor. Mekanik bir el frenimiz var. Arkasında 2 adet bardaklığımız. En arkada ise bir adet kol dayamamız var. Aşağı yukarı ayarı yok ama ileri geri ayarı bulunuyor. Sağ tarafa doğru geçtiğimizde ise kilidi olmayan bir torpido bizi karşılıyor. Amortisörlü bir torpido bu. İçerisi geniş, aydınlatması var. Burada küçükçe de bir tel ekleyebildiğimiz bir teleği de bulunuyor. Üst tarafa doğru geldiğimizde burada aydınlatması olmayan bir makyaj aynası. Sürücü tarafında da aynı şekilde aydınlatma bulunmuyor. Ortada karartması olmayan bir iç dikiz aynası yer alıyor. Bu iç aydınlatmalar Renault'larla hemen hemen aynı. Bu aracın çoğu yerinde Renault parçasını görmeniz mümkün. Tavanın perdesi buradaki düğmeden açılıyor. Buraya bastığınız zaman arkaya doğru bu perde böyle açılıyor. Bırakmak istediğiniz yerde elinizi çektiğiniz zaman orada kalıyor. Fakat tavan açılmıyor. Nissan Qashqai'nin iç özellikleri böyleydi. Hadi gelin aracın sürüşüne geçelim. Sürüşe başlamadan önce anahtarını göstermek istiyorum. Bu şekilde bir anahtarımız var. Görüş açılarından başlayacak olursak aracın yan dikiz aynaları büyükçe. Şöyle baktığınız zaman ikinci şeridi çok rahat görebiliyorsunuz. Otoyol kullanımlarında ve park manevralarında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz bu araçta kullanırken. Ortada karartması olmayan bir dikiz aynası var ve arka camın çok büyük olmamasından dolayı da arka camın tamamını görüyorsunuz ve araca hakim bir şekilde seyrediyorsunuz. Aracın yan camları büyükçe fakat arkaya doğru gittikçe daralıyor. Biraz sportiflik katılmış araca. Önler arka taraflara göre biraz daha aydınlık.
İçeride koltuklarımız siyah deri ve siyah bir döşeme hakim olmasına rağmen cam tavanın perdesini açtığınız zaman sonuna kadar gayet ferah bir hava sizi karşılıyor. Aracın konforuna ve süspansiyonlarına değinecek olursak konforlu bir araba. Süspansiyonları çok güzel çalışıyor. Çok karakteristik bir çalışma sistemi var. Çukurlara girdiğiniz zaman tak tuk diye değil de tısır tısır böyle darbeleri eme eme herhangi bir sıkıntı yaşamadan kullanabiliyorsunuz bu aracı. Virajlarda size kolay kolay sıkıntı yaşatmıyor bu süspansiyonlar. Ama araba çok yüksek olduğu için bazen çok hızlı girerseniz yoldan kopabilirsiniz. Bu kopmalardan sonra da devreye ESP giriyor. Sizi elinden geldiğince yolda tutmaya çalışıyor ESP. Güvenli bir araba ama yine yüksek bir araç olduğunu unutmamak lazım. Virajlara ona göre girmemiz gerekiyor. Yalıtımına değinecek olursak araç 2.0 olduğu için içeriye belli bir hızdan sonra, mesela nasıl söyleyeyim 60-70'ten sonra katlanarak bir motor sesi gelmeye başlıyor. Zaten dışarı çıkıp ön tarafına doğru geçtiğiniz zaman o 2.0 dizelin sesini çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Yol sesi 100'lerden sonra falan gelmeye başlıyor bu araçta. Keza rüzgar sesi de 110'lardan sonra gelmeye başlıyor. 2.0 150 beygir ve 320 Nm'lik bir motora sahip bu araç. Bu motoru Renault işte Koleos'unda kullandığı, ne bileyim işte Nissan X-Trail'de kullandığı aynı modellerdeki arabalarında. Sonra işte Renault Latitude'de falan da kullandı. Kendini kanıtlamış bir motor. Öyle kolay kolay arıza açan bir motor değil. Kronik çok bir kronik bir problemi olan bir motor değil. Zaten ustasında, parçasında her türlü bulabiliyorsunuz bu arabanın. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz bu arabayla ilgili. Aracın gidişi falan çok güzel. 2.0 olmasına rağmen, 1600 kilo olmasına rağmen aracın frenleri çok güzel. Aracı çok iyi durduruyor. Bastığınız kadar tutuyor. Durmak istediğinizde dibine kadar bastıysanız o kadar tutuyor. Gayet güzel. Yol tutuşu çok iyi. Koltukları çok rahat bu arabanın. Yanal destekleri sizi çok iyi sarıyor. Deri olduğu için yaz aylarında terletiyor. Ama kışın soğuk olduğu zaman basıyorsunuz düğmeye, koltuğunuz ısınıyor. Gerçekten güzel ve dolu bir araba yapmış Nissan.
Böyle sağı solu çabuk dağılan bir araba değil. Görüyorsunuz 2011 model araba hala dimdik ayakta. Şuralar sert plastik. Buralar sert plastik. Fakat şu elinizi koyduğunuz yerler gerçekten yumuşak bir malzeme ve kaliteli hissettiriyor. Yakıt tüketimine değinecek olursak 2.0 bir araba için gayet makul bir yakıt tüketimi var bu arabanın. Nasıl diyeceksiniz? Şehir içi yakıt tüketimi 9.1, şehir dışı 5.8, 5.7, ortalama ise 7.0 litrelerde gezebiliyorsunuz bu arabayla. Bence gayet güzel. Otomatik ve 2.0 dizel bir araba için. Bir 0-100 yapacağım şimdi. Müsait bir yerde durup. Bir de size 0-100'ünü göstermek istiyorum arabanın. Gayet güzel bir ivmelenmesi var arabanın. Şurada dörtlümüzü. Evet, bir 0-100 yapalım. Durduk. D'de 0-100'e bakalım. Dip gaz yaptık. Güzel ivmeleniyor. 100. Aracın bakım ve parça maliyetlerine değinecek olursak çok aman aman pahalılıkta bir maliyeti yok bu arabanın. Nasıl diyeceksiniz? Bir VAG grubuyla belki aynıdır. Belki daha ucuz bir maliyete sahiptir bu araba. Ustasını her yerde buluyorsunuz. Renault ustasını bulduğunuz her ustaya bunu yaptırabilirsiniz. İlla Nissan olmasına gerek yok. Çünkü motor A'dan Z'ye Renault'un kullandığı motor. Renault ustaları da bu motora hakim. Nasıl söyleyeyim, mesela dizel enjektörde sıkıntı yaşar mısak nasıl bir maliyet çıkar? Şöyle söyleyeyim. Enjektör maliyeti geçen buna benzer bir arkadaşım bu araca benzer bir bakım yaptırdı. 4 enjektör işçilik dahil 6000 lira gibi bir maliyete tamir edildi. Çok fazla dediğim gibi kronik sıkıntısı olan bir araç değil. Temizi her zaman tercih edilir. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tok ve iyi bir araba. Benim Qashqai için anlatacaklarım bu kadar. Lütfen desteklemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygı ve sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.